Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Arkadaşlar bu videoda sizlerle video çektiğim ekipmanları, daha doğrusu video çekmek için bulundurduğum ekipmanlardan bahsedeceğim. Sizlerin en çok yakındığınız nokta şu: usta bir mikrofon al artık, usta kafa bandı al artık diye hep yakınıyorsunuz. Arkadaşlar hepsi var, hepsini aldım. Yeni almadım, uzun zamandır var. Ama inanın bana kullanışlı değil. Yani bizim işte sürekli kullanamıyorum. Bakın tripod var, Sony kamera. Uzun zamandır var. Sony kamerayı biz ne zaman aldık? Sene 2017'de almıştık değil mi? Sene 2017'de aldığımız Sony kamera. Aynı şekilde buradan da çekim yapacağım. Kafa bandını yeni aldım. Ama kafa bandının ne kadar verimli olduğunu bilmiyorum. Onu hem bu videoyla kontrol edeceğiz. Nasıl çekmiş onu göreceğiz. Şu şekilde kafama takarsam yani yolda gören beni deli zannedebilir. Yoldan geçerken hani çalışıyorum ya bu şekilde. Hani bu bir lamba olsa problem değil ama kamera olduğu zaman çok normal bir görüntü ortaya çıkmıyor. İşte bu tripodu motor toplarken birkaç defa kullandım. Tripodun üstünde Sony kamera. Çok yeni değil, 9.2 megapiksel. Yani çok kaliteli video çekmiyor. Çok kaliteli çekmediği gibi <clears throat> telefondan ve GoPro'dan ziyade kendi orijinal mikrofonu inanın çok zayıf. Yani sesi vermiyor. Benim istediğim şekilde vermiyor. Şu anda yakamda bulunan mikrofonu ben bu Sony için almıştım. Ona taktığım zaman bir okuyor bir okumuyor, tam denk gelmedi. Dediler ki işte arasında aparat var, onu alman gerekiyor. O arasındaki aparatla bayağı bir uğraştım. Bulamadım. Her aparat arasında kısa bir kablo. Adam gibi bir şey almak istersen 100-120 TL fiyatı var. 30-40 TL olanlar da var. Sipariş veriyorsunuz, geliyor ama çalışmıyor. Yani sıkıntılı bir durum. GoPro için şöyle bir tane kolum var. Gimbal henüz almadım. Gimbal da alacağım. GoPro için şu anki bu mikrofon uyumsuz. Şöyle bir mikrofon aldım. Type-C girişli. Şöyle göstereyim. Onu işte takıyorum. O da çalışmıyor. Bunun için de bir ara kablo ayrıyetten gerekiyormuş. Hepsinden de ziyade arkadaşlar bir iş geldiği zaman hani araç geliyor, bakım yapacaksınız ki ben bugüne kadar zaten biliyorsunuz başka bir yerde çalışan biriydim. Çalışan biri olduğunuz zaman ya bir dakika durun bekleyin, ben işte ekipmanlarımı hazırlayayım, kurayım, mikrofonu takayım falan atıyorum. Bu mikrofonu taktım, sürekli mikrofon akşama kadar yakamda gezemiyorum. Araçla bir şey yapıyorsunuz, atıyorum yağ tankını almaya gideceğim, mikrofonu çıkarman lazım ya da ne bileyim Tripod'da takılı olduğunu düşünürseniz kablosunu çekeceksin, gideceksin, geleceksin. İnanın bana çok zahmetli. Nasıl olacak bu işler diye soranlar için eğer ki videolar sonucu kanalımız çok daha fazla büyürse bir tane ne bileyim editör mü diyoruz, ne diyoruz, bu işlerle uğraşan bir arkadaş belki alırız. Hayalimde bu var gerçekten. Yani videomuzu çekecek, çektiği videoları montajlayacak, montajladığı videoları yükleyecek. Gerekirse basit sorularda yorumlarınıza YouTube üzerinden cevap verecek. Bu tarz bir düşüncem var. İnşallah olur. Bir gün gelir gerçekleşir. Şu da aynı şekilde arkadaşlar, kafa bandı değil bu, yaka bandı, göğüs bandı. Bunun daha lastikleri de var. Şuranıza takıyorsunuz. Bu da çok kullanışlı değil. Yani hani bir laf vardır ya, uzaktan davulun sesi hoş geliyor diye. Uzaktan davulun sesi gerçekten hoş geliyor. Şu anda GoPro çekiyor mesela. Ben şu şekilde çalıştığımı düşünün. Yani ayarlayabilir miyim? Belki ayarlarım. Şu şekilde tutarım ama yani bazen öyle bir yerde oluyor ki yaptığım iş, mesela atıyorum DSG'ye şanzıman yağı doldururken şanzıman yağını nereye doldurduğumu göstermem için ya da oradaki söktüğüm vidayı göstermem için benim böyle kafamı sokmam lazım ki görebilelim. Yani bu da yani fiziki olarak çok zor bir şey. Atıyorum trigger kayışı değiştirirken mıknatısları burada yok. Bunun GoPro'nun bağlantı mıknatısları var. Şasenin oraya tutturuyorum mesela. Oradan direkt çekim yapıyor ki yakın oluyor, güzel oluyor. Net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben orada çalışırken kafamı direkt oraya sokamam. Bu da var. Yani ben kanalı açtım açalı. Ya usta işte bir kafa bandı alsan ya da işte hatta kafa bandı göndermek isteyenler dahi oldu sağ olsunlar. İşte ustacığım bir mikrofon al, mikrofonsa bir tanesi yakamda şu anda. İnşallah telefonda çalışıyordur. İkincisi burada. Ne bileyim kameraysa GoPro al diyenler çok. Bu ikinci GoPro'm bu arada. Bir tane daha GoPro'm var. Bir model 6. İşte Sony kameram. Ondan sonra evet çok profesyonel olmasa da tripod o da var. Hepsi var ama dediğim gibi yani kendinizi hazırlayıp bir stüdyo gibi hazırlık yapıp kurmanız lazım. Bu sefer de müşteri diyecek ki ya burası stüdyo mu, tamirhane mi? Yani herkes bunu anlayışlı bir şekilde karşılayamayabiliyor. Ben şununla çok karşılaştım mesela. Araç üzerinde işlem yapıyorum ve videosunu çekmeye çalışıyorum. Araç sahibi şunu söyleyebiliyor. Ya kardeşim ne yapıyorsun sen? Yani işimi yap. Acelem var, gideceğim. Video çekmeye mi geldik buraya diyebiliyor arkadaşlar. Maalesef yani saygı duyuyorum. Eğer ki gerçekten acil bir işi varsa kişinin bu şekilde tepki gösterebilir. Geldiği zaman ya usta videoyu çekmeyecek misin diyen de var. Yani herkes farklı karşılıyor bu durumu. Bundan dolayı her zaman her şey bizim istediğimiz gibi, benim istediğim gibi, sizlerin istediğiniz gibi olmayabiliyor arkadaşlar. Yani yeterince Tam full profesyonel değil. Bunlar hiçbir şey değil. Tabii ki ben çok iyi biliyorum ama yani yeterince ekipmanım şu an için olduğunu düşünüyorum ama işte kullanmak biraz sıkıntılı oluyor. Her he dediğimde açıp işte bunları kurup hazırlayıp kullanamıyorum. Bundan dolayı da sizlerden arkadaşlar özür diliyorum. Bunun devamında artık inşallah kendi yerimizde açıyoruz. Gördüğünüz gibi burası ofis bölümü. İkinci kat. Kendi yerimiz olduğu zaman daha da bu konuyla alakalı daha dikkatli olmaya çalışacağım. Daha dikkatli olmaya çalışacağım inşallah. Yani elimizden geldiğince daha kaliteli ses, daha kaliteli görüntü. Aşağıda mesela her tarafa ben ışıklar taktım. Şu şerit armatürlerden taktım. Neden? Daha ışık kalitemiz güzel olsun diye. İşte tripodu, her şey evde ne kadar ne varsa hepsini getirdim. Neden? İşte motor toplarken falan bunu kullanırım. Genelde akşamları motor toplarım zaten. Kimse olmaz, kurarım. Mikrofon da inşallah çalışırsa üstüne telefonu direkt şu anda telefonla çekim yapabiliyorum. Çünkü en iyi telefonun megapikseli çok iyi ve güzel çekiyor. İşin açıkçası GoPro'dan bile daha iyi çektiğini söyleyebilirim. Yani durum bundan ibaret. Lütfen bu konuda sizlerden anlayış bekliyorum. Elimden geldiğince, mümkün olduğunca tripod olsun. Ondan sonra kafa bandı bilmiyorum kullanır mıyım? Mikrofon olsun, kullanmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Yani video çekim ekipmanlarım bunlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Ve devamında da inşallah bir tane gimbal alacağım. Çünkü yani hareket halindeki videolarda gerçekten çok sallanıyor. Tansiyonu olan insanların başını ağrıtabilir. Bunun da bilincindeyim. Yani çok sağlıklı değil. Eğer ki gimbal alırsam gimbal'la daha rahat olacaktır. Stabilizatör bir nevi. Titreşimi falan alıyor. Çok sallasanız da işte düz gösteriyor falan. Daha faydalı olacağını düşünüyorum. Yani kanalım için sıradaki alacağım ekipman gimbal olacak. Birkaç tane firmaya baktım, araştırıyorum. Çok öyle aşırı profesyonel bir şeye ihtiyacım yok zaten. Normal standart bir şey olsun. Sallamasın etmesin. Yeterli benim için. Yani söyleyeceklerim bu videoda bu kadar. Umarım faydalı ve açıklayıcı bir video olmuştur. Tamirhanede çok yakında hizmetinizde. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.